Merhaba sevgili hanımlar, Canım Anne YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu görmüş olduğunuz süveterin nasıl yapıldığını anlatacağım. Süveterimiz bağcıklı süveter, kenarları dikişsiz, önü arkası aynı şekilde çift yönlü de kullanılabilir. Üzerine istediğiniz süslemeyi yapabileceğiniz güzel bir zemini var. Süveterimiz bir yaşa uyumlu. Umuyorum ki sizin de beğeneceğiniz bir model oldu. Anlatımımıza geçmeden önce eğer hala kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan videolardan haberdar olmak için ise bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi anlatımımıza geçebiliriz. Şöyle ipimizle başlayalım. İhraç fazlası bir ürün arkadaşlar. Bu yüzden bir metraj bilgisi yok. Hemen şöyle ipimi açacağım. Bir kısmını şöyle ikiye katlayacağım. Ve zincir atarak başlayacağım. Zincirin üzerine başlayacağız. Trabzanlarımızı zincirin üzerine yapacağız. İki kat zincir başlıyorum ki hem esnekliğini kaybetmesin hem de rahatça zincirin üzerine batıp trabzanlarımızı oluşturabilelim. Şöyle zincirimizi çekerek başlayalım. 56 tane zincir çektim. Şu şekilde iki kat üzerine çektim zinciri bildiğiniz gibi. 55 zincir çektim. Şimdi bakın 1, 2, 3 tane zincir çekiyorum ve iki kat olan ilk zincirime batıyorum. Başlangıçtaki çektiğim 3 tane zincir 56. trabzanım olacak. Bu şekilde üçlü trabzan yapmaya başlıyorum. Her sıraya, her zincire bir kez batıyorum bu şekilde ve bütün sırayı trabzanlarla dolduruyorum. Evet, 56 tane trabzanımı yaptım zincirin üzerine. Şimdi burada birkaç sıra boyunca lastik formunda öreceğiz. Lastik örerken şöyle bakın üstten alıyorum. Trabzanımın birini de arka yüzünden şu şekilde alıyorum. İlmeğimi alırken bir üstten bir alttan bu şekilde alacağım ve bir sıra daha bu şekilde öreceğim. Görüntümüz bu şekilde olacak. Şimdi bu sırayı da bu şekilde tamamlayalım. Sırayı bu şekilde tamamlayacağım.
Bir üst sıraya geçerken 3 zincir çekiyoruz. Öne doğru duran trabzanları yine öne doğru öreceğiz. Arkaya doğru duranları da bu şekilde arkaya doğru öreceğiz. Yine bir önden bir arkadan lastiğimizi bu şekilde tamamlayacağız. 4 sıra boyunca lastiğimizi ördük. Şöyle güzel bir görüntü oldu bakın. Şimdi modelimizi burada kuracağız. Yine 3 zincir çektim ve kenardan 10 tane trabzan örüyorum. Yine lastik formunda. Bunlar kenar trabzanlarımız olacak. Kenar trabzanlarımızı bitimine kadar aynı şekilde lastik formunda örmeye devam edeceğiz. Evet, 10 tane trabzanımı ördüm. Şimdi 4 tane zincir çektim. Bakın 1, 2, 3 tane trabzan sayıyorum. Ön arka fark etmez. 1, 2, 3 tane trabzanı saydım ve araya batıyorum. Şöyle bir sık iğne ile burayı bağlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Yine 3 tane trabzan atlayıp sık iğne yapıyorum. 5 zincir çekiyorum. 3 trabzan atlayıp yeniden sık iğne yapıyorum. Şimdi hemen şöyle küçük bir hesaplama yapalım. Başlangıç zinciri için 56 tane zincir çekmiştik. 56 tane trabzan yapmıştık arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Şimdi 10 tanesini sağ tarafta şu şekilde, 10 tanesini de sol tarafta lastik olarak ayıracağız. Orta kısma da 36 tane trabzan kalacak. Eğer ki daha büyük boy yapmak isterseniz, küçük boy yapmak isterseniz ya da ipiniz incedir, kalındır, ölçüyü değiştirmek isterseniz bu şekilde bir ayarlama yapabilirsiniz arkadaşlar. Kenar trabzanları hariç orta kısım 3 ve katları olması gerekiyor. Evet, şimdi burayı şöyle yeniden bir tanesini sökeceğim. 4 tane zincir olarak tamamlayacağım. 4 zincir. İpimi sardım. Trabzan yaparak başlayacağım. Şöyle sayalım bakın. 2, 4, 6, 8, 10. Şöyle geriden başlayalım. Arka yüzünden alt tarafın devamı olarak öreceğiz burayı.
Bir arka bir ön, burayı da tamamlayalım. Hem sağı hem solu bu şekilde lastik formunda bitime kadar, omuz kısmına kadar yani bu şekilde lastik formunda örmeye devam edeceğiz. Örgümü çevirdim. Yine lastik formunda devam ediyorum. Yine 10 tane trabzan. Bütün trabzanlarımı üçlü trabzan kullandım bu örgüde. Evet, kenarı tamamladık. Şimdi geldik orta kısma. Alt tarafta zaten zincirlerimizi oluşturmuştuk arkadaşlar. Şu boşluğa geçiyoruz. 3 tane trabzan yapıyoruz. Zaten çok kullandığımız bir model. 3 tane trabzandan sonra hiç zincir çekmeden diğer yuvaya geçiyoruz. Buraya 3 tane trabzan yapıyoruz. Ve her yuvaya bu şekilde üçer tane trabzan yaparak sırayı tamamlayacağız. Buradan sonrası zaten birbirini takip eden sıralar. Modeli tekrar kuracağız. Tekrar trabzan yapacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Sırayı tamamladım ve yeniden arka yüzüne geldim. Yine lastik kısmını ördüm. Burada tekrar kuracağız modelimizi. İlk kare için sadece 4 zincir çekiyorum. Sonrası için de 5'er zincir çekiyorum. Yine 3 tane trabzan atlayıp sık iğne yaparak devam edeceğim. Bu şekilde birbirini takip eden sıralar olacak. Bir sonraki sırada yine aynı yuvalara kareleri öreceğiz. Bu şekilde örgümüzü uzatalım, büyütelim. Sonrasını yine birlikte devam edelim arkadaşlar. Epeyce ilerledim gördüğünüz gibi. Şöyle yakından da göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 model boyunca ördüm. Buradan yine aynı şekilde zincirimi çekip lastik kısmını örerek devam edeceğim. Burada omuz kısmını öreceğiz sadece.
Yine aynı şekilde 4 zincir çekip şöyle ilk 3 trabzan arasına batıyorum. Ardından 5 zincir çekiyorum ve ikinci boşluğa battım. Burada 1 2 3 zincir çekip döndüm. İlk boşluğa 3 tane trabzan yapıyorum. Başlangıç zinciri hariç. Toplamda 4 oldu bakın. Şimdi burada da aynı şekilde 3 trabzan yaptım ve kenar kısmını örüyorum. Bu iki kareyi 3 model olacak şekilde uzatacağım. Evet, bu kısmı tamamladıktan sonra tekrar modelimizi kuracağız. Burada da yine 5 zincirle bakın burada şu boşluğa batacağız. Yine 3 zincirle bir üst sıraya geçeceğiz ve devam edeceğiz yine aynı şekilde arkadaşlar. Toplamda 3 sıra olacak buradaki fazla olan iki modelim. Burayı 3 sıra boyunca devam edelim, tamamlayalım ki bir sıram kaldı zaten. Daha sonra diğer kısma geçelim. Evet, ilk omuzumuzu tamamladık. Buradan şöyle sıkıca bir zincirden sonra ipimizi keselim ve yeniden başlayalım. Şöyle bir başlangıç ilmeği atıyorum. Buradan da iki model öreceğim için şöyle tersine çevireceğim örgümü. İki model, 1 2. Buradan aradan sık iğne ile bağladım. 5 zincir çekiyorum. İlk yuvayı oluşturdum. 4 zincirden sonra kenar trabzanlarını örüyorum. Örgümü çevirip yeniden zincir çekip gene önce kenar trabzanlarını örüyorum. Buraları biraz hızlı geçiyorum ki zaten hep aynı şekilde devam ettiği için.
Evet, kenarı tamamladık. Zaten iki tane yuvamız var. Burayı da aynı şekilde 3 sıra boyunca öreceğiz. İlk boşluğa 3 tane trabzan yaptım. İkinci boşluğa geçiyorum. Yine 3 tane trabzan yapıyorum. Şimdi burada dördüncü trabzanımı yapmam gerekiyor. Bunun için şu bağladığım noktaya batıyorum. Buranın sabit durması için dördüncü trabzanımı yaptım. Yeniden 5 zincir çekip dönüyorum. Yine aynı şekilde bu kenardaki trabzanı da atlamadan 2 sıra daha öreceğim. Sonrasını yine birlikte devam edelim. 3 sıra boyunca ördük bu kısmı da. Şimdi burada da yine son trabzanımı yapıyorum. Şu şekilde tekrar 3 zincir çektim burada. Burada yapmış olduğum trabzanların içine batarak devam edeceğim. Yine her birine üçer tane trabzan yapıyorum. Hatta şöyle yapalım, burayı 4 yapalım ki kenar kısmı dar olmasın. Başlangıç zinciriyle birlikte ilk yuvaya 4 tane, diğerlerine üçer tane trabzan yapıyorum. Yakanın iç kısmına doğru örüyoruz bu sefer. Yaka kısmına geçtik. Hemen şöyle bir açayım. Bakın. Şu kısmı örüyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan sonrasında burada boşluktaki ilk trabzanımıza şöyle yine önden batıyorum. Buradaki yaka kısmını yine lastik formunda öreceğiz. Bir önden bir arkadan. Şöyle açayım ki neyi ördüğüm belli olsun. Bakın şu kısmı tamamen lastik formunda örüyorum. Şuraya kadar devam edeceğim. Bir önden bir arkadan örerek. Sırayı tamamlamak üzereyim. Son iki tane trabzanım. Yine bu kenarlarda bıraktığımız zincirlerimizle örgümüze devam edeceğiz. Buraları kullanacağız. Üçer tane trabzan yapıyorum.
Son yuvaya da önce 3 tane trabzan yapacağım ve dördüncü trabzanımı da şöyle batarak yapıyorum, içine geçirmeden kenar kısmına batıyorum. 3 zincir çektim, örgümü çevirdim. Şimdi burada lastik formunu uygulayacağız. Şurada yaptığımız gibi bakın bu geride duruyor, bu önde duruyor. Arka ön, arka ön, arka ön, arka ön, arka. Yani burada ikinci trabzanımı arkadan öreceğim. Yaka kısmına denk gelmesi için. Kenar kısmını tamamlayalım hemen. Evet, daha önce lastik formunu ördüğümüz kısma geldik. Burada da yine devam edeceğiz. Aynı şekilde lastik formu vererek öreceğiz şu kısma kadar arkadaşlar. Sonrasında da yine aynı işlemi diğer yakada tekrarlayacağız. Daha önceden alt sırada örmüş olduğumuz trabzanları tamamladım. Şimdi bakın arka tarafta ördüm son trabzanımı önden devam ettim. Bu şekilde diğer yakayı da tamamlıyoruz. Şimdi tekrar 3 zincir çekip bir sıra daha aynı yönlerden lastik formunu ördükten sonra yakamızı tamamlayacağız arkadaşlar. Bu şekilde şöyle bir sıra daha örelim ve tamamlayalım. Son sıra lastiğimizi de örüp tamamladık arkadaşlar. Şimdi burada ipimizi koparalım ve bu parçanın birebir aynısını tekrar örelim. Daha sonra süveterimizi birleştirme kısmına geleceğiz. Şimdilik görüntümüz bu şekilde. Bu parçanın aynından bir tane daha örüyorum ve sonrasında devam edelim.
Evet, iki parçayı da tamamladık gördüğünüz gibi. Görüntümüz bu şekilde. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar, şöyle ikiye katlayalım. Düz yönleri dışlarında. Yine ipimizi alalım. Şöyle bir başlangıç ilmeği atacağım. İğne ile de toparlayabilirsiniz bu kısmı. Şimdi benim yaptığım gibi tığ ile de yapabilirsiniz. İlk omuzu şöyle trabzanlar denk gelecek şekilde karşılıklı ilmekleri alıyorum ve şöyle ilmek kaydırma yapıyorum. Sık iğne yapabilirsiniz. Bu şekilde ilk omuzu toparlayacağım. Daha sonrasında diğer omuzu toparlayacağım. Lastik kısmını bu şekilde geçiyorum. Evet, şu kısma geldik. Bakın burada da yine sık iğne yapacağım. 1, 2, 3 zincir. Buradan toparlayacağım. Bir sık iğne ile 1, 2, 3 zincir. Yeniden diğer modelin üzerini toparladım. Burada da yine zincir çekerek devam edeceğim. Çünkü buradaki trabzanlarım yatay duruyor bildiğiniz gibi. İki yönden de şöyle batıyorum. Yine 3 zincir. Bakın şu ekleme yerlerinden, yani trabzan aralarından batıyorum. Yeniden zincir çektim ve uç kısımdan toparladım. Sıkıca bir zincir, ardından ipimi kesiyorum. Bu ipi yine alt kısımda toparlayacağım. Görüntü şu şekilde. Aynı işlemi şuradan başlayıp yine diğer yakada da devam ettireceğiz. Şimdi tam kolun alt kısımları için bağcık gerekiyor. Bu bağcıklar için de zincir çekebilirsiniz. Herhangi bir kordon örebilirsiniz. Şöyle ipimi uzatıyorum, bakın bir miktar aşağı yukarı 1 metre kadar. Şöyle tığımı değiştireceğim. Bakın bir zincir çektim.
Altta bıraktığım ipim şurası 1 metre kadar ayırmış olduğum ipim. Şöyle çevirdim bakın tığımı. Zincirimi çekiyorum. Bir daha aynı işlemi yapıyorum. Hep şöyle ortadan geçirip bir ilmek varmış gibi daha sonra bir tane daha ilmek alıyorum. Bu şekilde. Böyle bir kordon öreceğim. Dediğim gibi zincir çekebilirsiniz. İki kat ipten zincir olabilir. Bu şekilde 4 tane kordon hazırlayacağım. Aşağı yukarı 20 santim boyunda olsa yeterli olacaktır bağlamak için. Bu şekilde kordonlarımı hazırlayacağım ve daha sonrasında süveterimizi tamamlamış olacağız arkadaşlar. Evet, kordonlarımızı ördük ve şu şekilde bakın bağcıklarımızı oluşturduk. Ördükten sonra şöyle kalan ipi kısa bir şekilde kesiyorum ve iki ucunu bağlıyorum ki burada açılma söz konusu olmasın. Hemen şöyle örgümü bir sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane kareyi altta saydım ve bu aradaki boşluktan şöyle tığımı geçirip buradaki iki tane ipi geçiriyorum buradan. Şöyle iç tarafa doğru aldım. Bakın zincirin bir kısmı da girdi içeri. Yapmış olduğum kordonun bir kısmı. İpin tekini şuradan çekip burayı bağlayacağım. Daha sonra burada kalan ipimi şöyle trabzanların arasından geçirerek birkaç tur geçiriyorum. Sonrasında ipimi kesiyorum. Bu şekilde bağladım kordonlarımın tamamını. Evet, daha sonra şöyle bağlayıp fiyonkumuzu yapıyoruz ve tamamlanmış oluyor. Burayı aşağı yukarı şöyle tam ortası gibi düşünün. Kol evinden bir tık daha aşağıda bağladım. Evet, tığ işi bağcıklı süveterimizin yapımı gördüğünüz gibi bu kadar basit, bu kadar kolay, herkesin yapabileceği kolay bir model çalışmak istedik bu süveterde. Umuyorum ki sizler için de faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Eğer ki kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Yayınlanan videolarımızdan haberdar olmak içinse bildirimleri açmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Her videomda söylediğim gibi yine yorumlar kısmında desteklerinizi bekliyor olacağız. Daha sonraki videolarımızda yine görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.